EDREMİT Belediyesi, Fen İşleri Müdürlüğü öncülüğünde kent genelinde yaşanması öngörülemeyen hava muhalefetinin yol açabileceği kazalara anında müdahale edebilmek için kriz masası kurdu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarılarını dikkate alan kriz masası ekipleri, kent genelinde yaşaması beklenen fırtına, ani su baskını gibi öngörülemeyen kazalara karşı sahada olacak. EDREMİT Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Zabıta Müdürlüğü ve Destek Hizmetleri Müdürlüğü personellerinden oluşan 250 kişilik ekiple 7 gün 24 saat müdahaleye hazır. Yapılan çalışmalar kapsamında mevsim şartları gereği dökülen yaprakların temizlenmesi, fırtınadan kaynaklı yıkılabilecek ağaçlara müdahale, menfez temizliği, cadde ve sokaklarında ana arterler ve bunlara açılan ara lokasyonlarda meydana gelebilecek ani su baskınlarına ve öngörülemeyen kazalara ekiplerce derhal müdahale ediliyor. Altyapı kazılarından dolayı yollarda oluşan çökmelere müdahale yapılarak kent geneli hazır hale getirildi. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından kent genelinde toplam 26.000 metre, 26 kilometre yağmur suyu boru hattı döşendi. Aksa doğalgaz bina bağlantıları, elektrik abone bağlantıları, Superonline fiber optik kablo bazlı çalışmalar devam ederken EDREMİT Belediyesi Fen İşleri ekipleri sokaklarda oluşan tahribata anında müdahale ediyor. Bu hususta belediye yetkilileri talebi, şikayeti ve önerisi olan vatandaşların EDREMİT Belediyesi'nin çağrı merkezi olan 444 85 10 numaralı hatta ulaşmalarının yeterli olacağı bildirildi. Konuyla ilgili açıklama yapan EDREMİT Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan uyarı ile birlikte EDREMİT Belediyesi olarak teyakkuza geçtik. Kentimizde etkili olması beklenen fırtına ve şiddetli yağışa karşı vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin korunması için tüm makine, ekipman, araç ve personelimiz ile birlikte 24 saat görevimizin başındayız. Konuyla ilgili Fen İşleri Müdürlüğümüz öncülüğünde kurduğumuz kriz masamıza gelen ihbarlara ve sahada çalışan ekiplerimizin tespit ettiği olumsuzluklara anında müdahale ediyoruz. Bize 444 85 10 numaralı çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Her talep anında cevaplanacak, hiçbir vatandaşımız mağdur olmayacaktır, dedi.